Bakalım diyorum diyorum diyorum, hangisi yumurtluyor, hangisi yumurtlamıyor derken işte bu kuyruksuz tavuk. Bu bizim Ayam Cemani. Açalım ışığımızı. Siz de görün. Ayam Cemani. Bu küçücük tavuk yumurtlar mı acaba? Yumurtlar mı acaba derken işte bu sarı olan bizim kuyruksuz olan arkadaşın kokku gidiyor. Kuluçkaya yatacak yakın zamanda anlaşılıyor. Çünkü yumurtasını saklamaya başladı. Ben onu getirdim buraya. Şu bembeyaz olan da daha yeni yumurtlamış. Bizim Ayam Cemani'nin. Aslında bunları kuluçkaya bırakabiliriz. Bunlar sonuçta Osmanlı Sultan Horozu tarafından hani horoz görmüş tavuklar bunlar. Ortaya ne çıkacak bakabiliriz bakalım arkadaşlar. Şimdi girelim de kümesimize. Alalım bakalım. O daha sıcacık. Ayam Cemani'ninki biraz küçük. Evet, güzel. Güzel olan tarafı bu tavuk beslemenin.